Evet, kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Şimdi verilerimizi saklayalım. Uygulamayı şöyle durduruyorum. Evet, ilk ekranıma geldim arkadaşlar. Şimdi verileri sakla dediğimde ne yapacağım? O text view, text field'lara girilen değerleri saklamam gerekiyor. Bakın şu şekilde saklayacağım arkadaşlar. User default nokta standard diyorum arkadaşlar. Standard nokta set dediğimde bakın burada key ve value şeklinde arkadaşlar dataları saklayabiliyorum. Evet. Şimdi neyi saklayacağım? Text name'i saklayacağım. Buna ne diyelim? Name diyelim. Daha sonra user default nokta standard nokta set diyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde. Buraya ne koyacağız? Text e-posta nokta text'i saklayacağım. Bunun key'ine de e-posta diyelim. Yine user default nokta standard nokta set diyorum. Burada da text şifre nokta text diyorum. Buna da şifre diyorum. Daha sonra arkadaşlar bunu uygulayabilmem için senkronize et demem gerekiyor. Nokta standart nokta şöyle senkronize et diyorum. Evet, şimdi verilerimi bu şekilde set edeceğim. Şimdi ne yapacağım? İkinci ekranda bu verileri almam gerekiyor arkadaşlar. Onda View Controller'ın View Did Load olayını, yani uygulama ilk açıldığında tetiklen metodun içerisinde alacağım. Bir tane değişken tanımlıyorum. Kullanıcı bilgisi diyelim buna. Evet, şimdi eğer arkadaşlar bir if diyorum. Let buna name diyelim. Şöyle eğer user default, pardon, users, pardon, bir türlü yazamadım. User default nokta standard nokta object dediğimde arkadaşlar benden bir key istiyor. Evet, şu şekilde ne diyelim? Name. Bu şekilde arkadaşlar key'ini verdiğim değeri alabiliyorum. Evet, şimdi ne yapacağım? Eğer bir değer dönüyorsa o zaman nil değildir, değil mi? Bir data vardır. User info artı eşittir diyelim arkadaşlar. Ne diyelim? Name. Tabi burada bakın bir object, yani nesne tipi belirtilmemiş bir nesne döndürüyor. Bunu ben ne diyeceğim? Bu bir string'tir diyeceğim. Evet. Ne yaptım? Name'imi aldım. Şimdi şunu kopyalıyorum arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Artı şöyle ters slash n yapalım. Bir alt satra insin. Şunu kopyalıyorum. Yapıştır. 3 tane verim var benim. Diğeri e-postaydı değil mi? E-posta.
Şuna e-posta diyelim. Şuna da e-posta diyelim. Evet. Daha sonra şifrem vardı. Şifre. Şuna şifre diyelim. Şuna da şifre diyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi datalarımı aldım. Tek yapmam gereken bu dataları text view'de göstermek. Pardon, label'dı değil mi? Label info'ydu. Nokta text eşittir user info diyorum arkadaşlar. Evet. Uygulamayı çalıştırıyorum. Evet. Şimdi verileri sakla demeden önce ne yapacağım? Şuraya birkaç veri girelim. Atabay tabi otomatik tamamlıyor şeyi. Onu iptal etmedim. Neyse, Atabay SAĞIN diyorum. E-posta adresi asagin kurs@gmail.com diyorum. Şifre de büyük A küçük a 1 2 3 4 diyelim. Bakın verileri sakla dedim. Daha sonra ikinci ekrana geç dediğimde bakın görmüş olduğunuz gibi birinci ekranda girmiş olduğum dataları ikinci ekranda aldım. Hatta ne yapalım? Uygulamayı kapatıyorum. Tekrar açtığımda bakın uygulama kapandı. Bakın tekrar oluşuyor. Bakın geldi. Verileri sakla demeden ikinci ekrana geç dediğimde bakın görmüş olduğunuz gibi yine verilerim kaybolmadan verilerim tekrar elde ettim arkadaşlar. Hatta şu ikinci ekranı kapat butonunu aktif edelim. Self nokta dismiss diyorum. Şuna true diyelim. Pardon, true. Şuna da nil diyelim. Evet. Şimdi bir sonraki dersimizde arkadaşlar sakladığımız dataları nasıl sileceğiz bunu görelim. Evet, uygulamam açıldı. İkinci ekrana geç dedim. Bakın datalarım buraya geldi. Kapat diyorum. Evet. Şimdi bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar.